Merhaba çocuklar. Biz bugün sizler için köpüklerle inşaat oyunu yapacağız. Umarım Massimo eğlenir ve siz de deneyince beğenirsiniz oyunumuzu. Şimdi önce köpüğümüzden bolca sıkmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi Massimo'cum kulelerini yapmaya başlayabilirsin. Masanın üstüne koy onu. Üstüne bir tane daha koy. Kulelerin yükselsin. Ne yapıyorsun? Tıraş mı olacaksın? <laughs> Evet. Şimdi seni baba gibi tıraş edeceğim ben. Tada. <laughs>
Yok.
Gel gel.
Ya ben yaparım.
Ay, sen yapar mısın?
Evet.
Şurayı da alayım. Aa, Massimo babası gibi tıraş oluyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
Sonra yine gelir.
Sonra yine geliriz. Hoşça kalın.